Kimse tırtılın yolculuğunu kıymetli bulmaz. Oysa o sabrın beden bulmuş halidir. Yavaş ilerler. Tehlikelere açık, savunmasız, çıplak, kuşlara yem olma riskiyle, ayaklarının altında ezilme korkusuyla. Ama yine de durmaz. Çünkü içinde bir ses vardır. İncire ulaş. Her adımda biraz daha yıpranır ama vazgeçmez. Çünkü bilir, incir yolun sonunda saklı bir mucizedir. Ama işte, incire vardığında, yeni bir kabuk çıkar karşısına. Kocaman, sert, sessiz. Bu muydu der içinden, bunca çaba sadece bu mu? Ama yine vazgeçmez. İçinde hala o ses vardır, kemir. Devam et, vazgeçme. Ve birden incir açılır. İçinden tatlılar akar, minicik çekirdekler. Bereketin, sabrın, ilahi düzenin ta kendisi. Bolluk dışta değilmiş, yolculuğun özündeymiş ve sabreden vuslata erermiş. Kimi yolda vazgeçer, kimi son kapıyı çalmadan döner. Ama sen sabredenlerden ol. Çünkü bolluk sabrın içindedir. Yeşim Öğüt'le Özden Öze yolculuk devam ediyor.